Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün 28 Nisan 2022 günlerden Perşembe, hafta ortasındayız. Bakalım başlıklarda neler var. Ayı piyasası ve boğa piyasasında yatırımcıların davranışları ne yönde? Biraz bunlarla ilgili konuşacağız. Bitcoin'in arzında 2 senedir bir düşüş var. Bakalım bu neye etki ediyor? Kripto haberlere baktığımızda OpenSea platformu Gem'i satın aldığını duyurdu. Ve Küba ülkesi dijital varlık hizmet sağlayıcı lisansını resmileştirdiğini duyurdu. Herkese tekrardan selamlar. Tabii ki gündemde ve piyasada neler oluyor bunları konuşuyoruz her zaman ilk olarak ama bir noktada da aslında programın formatında daha farklı şeyler yapabiliriz. Bunu da şimdiden söyleyeyim dedim. Böyle kısa bir minik sürpriz de olabilir. Piyasaya baktığımızda biliyorsunuz ki şu an bir ayı piyasasındayız ve ayı piyasasında yatırımcılar ne yapar? Tabii ki varlıklarını saklamak ve korumak ister. Boğa piyasasında ise varlıklarını kâra çevirdikten sonra takas işlemlerini gerçekleştirir. Şimdi bununla birlikte biliyorsunuz ki maalesef Bitcoin'in S&P 500'deki teknoloji hisseleriyle birlikte enflasyondan etkilenmesi sebebiyle bir düşüş ivmesine takıldı ve bu düşüş ivmesini hala aylardır sürdürüyor. Tabii her ne kadar bizim direnç noktalarımızı zorlasa da teknik analizde biz şu anki o beklediğimiz güçlü hacmi daha henüz görmedik. Peki nereye gidecek, ne olacak? Biliyorsunuz artık önümüzdeki hafta Mayıs başı çok kritik. Bugün de açıklanacak Almanya'dan gelen TÜFE verileri var. Ekonomik takvimi takip ediyor olacağız ve aynı zamanda da ABD'den gelen bir veri açıklaması olacak. Peki bunların akabininde neler var? Bugün S&P 500 pozitif açılış yaptı ki zaten Bitcoin'in şu anda piyasadaki durumu da Ethereum'la birlikte yükselişe geçti. Yeşil rengi almaya başladı. Detaylara gireceğiz. Peki detaylara girmeden önce neye değinmek istiyorum? Bitcoin'in tabii ki hisse senetlerinden korelasyon olarak ayrılma noktasında en büyük etken ne olabilir diye araştırdık ve bu etkenlerden biri tabii ki Bitcoin'in arzının düşüş bir noktasında hareketlilik sergilemesi. Yaklaşık 2 senedir de Bitcoin arzında bir düşüş var. Peki bu arz neye sebep olacak? Tabii ki volatil bir duruma sebep oluyor. Aynı zamanda da aslında hisse senetlerinden kendini ayrıştırması için ciddi önemli bir faktör. Bu noktada ayrışmasında beklediğimiz yönler var. Peki Bitcoin Ethereum tarafına geliyorum. Ethereum aslında Bitcoin'e göre daha güçlü bir noktada durduğunu söyledik. Bunu zincir üstü metriklere baktığımızda da göreceğiz. Hatta bugün size bir zincir üstü grafiği göstereceğim. Santiment'in yayınladığı. Ama şunu söyleyebiliriz ki Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda teknik analiz üzerinde Bitcoin'e karşı güçlenmeye devam ettiğini görüyoruz. Şimdi geliyorum kripto haberlere.
Evet, geliyorum şimdi OpenSea'ye, en büyük NFT pazar yeri kendisi biliyorsunuz. Gem'i satın aldığını açıkladı. Twitter üzerinden yaptı bu açıklamayı. Peki Gem'in özelliklerini aslında birazcık söylemek gerekirse şöyle bir durum var. Gem'i satın aldı ama herhangi bir şekilde onun özelliğine dokunmayacak, o projenin özelliğine dokunmayacak ama kendi platformuna entegre edeceği çok ciddi özellikler var. Bunlardan biri de biliyorsunuz ki Ethereum üzerinde gerçekleşen gaz ücretleri vardı ve bu gaz ücretleriyle ilgili bu proje düşüklük sağlıyor ve tek bir işlem maliyetine daha ucuz bir durum çıkarabiliyor ortaya. Aynı zamanda da çeşitli NFT pazar yerleri içinde bir entegrasyon sağlama özelliği var Gem'in ve bununla birlikte de yakın zamanda daha geniş kapsamlı işlemler yapılabilecek ve insanlar artık gaz ücretlerini daha düşük ödeyebilecek. En azından bu da şu an bir çözüm olarak OpenSea'ye gelmiş oldu. Şimdi geçiyorum diğer habere. Geliyorum Küba tarafındaki regülasyon haberine. Aslında şöyle bir durum var. Salı günü resmi gazetede bir açıklama gerçekleştirdiler. Küba Merkez Bankası artık kripto varlık sağlamak için, bu hizmette bulunmak için firmaların Merkez Bankası'ndan lisans almaları gerektiğini söyledi. Artık bunu yasallaştırdı ve kriptoyu benimsediklerini duyurdular. Şimdi genel olarak haberler çok fazla. NFT haberleri olsun, regülasyon haberleri ama sizler için en önemlilerini seçip burada konuşuyoruz. Daha detaylı ya da farklı bir durum varsa mutlaka bizim tarafa iletmenizi isteyeceğim. Şimdi geçiyorum zincir üstü metriklere ve teknik analize. Evet, öncelikle zincir üstü metriklere geçmeden önce size teknik analiz üzerinde, daha doğrusu S&P 500'ün VIX endeksini göstereceğim. Volatilite endeksi. Bunun ne olduğunu şimdi anlatıyorum. Hemen ekrana dönelim dilerseniz. S&P 500 Volatilite Endeksi aslında S&P 500 içerisindeki hisselerin fiyatlanmasıyla birlikte korku endeksini bize gösteriyor. Yani ne kadar aslında volatil bir durumu var. Buradan bunu görebiliyoruz hisse senetlerinde. Zaten şu anda 4 Mayıs'ı bekliyoruz. 4 Mayıs öncesinde de ciddi bir volatilite var. Bakın burada zaten Bitcoin ve S&P 500 hisse senetleri entegresi de bununla birlikte devam ediyor iniş ve çıkışlara ve ciddi anlamda volatil bir hava var. Bunu da özellikle şu an açtım. Hemen baktığımızda şu anda 29.86 olarak gösteriyor oran. Bu oranın bizim için 20 seviyelerine düşmesi biraz daha volatilden kurtulma durumu olabilecek noktalardan biri, rakamlardan biri diyelim. Zaten 26'nın üstünde olduğu için ciddi volatil bir durum var. Sert düşüşler gelebilir ve hareketler gelebilir diyoruz bunun için. En azından size bunu baştan göstermek istedim. Peki şimdi geçiyorum bu endeksten sonra hemen birbirine bağlayacağım diğer zincir üstü verisine. Burada da açtığımda Capital Market Insight kısmında da aslında endeksleri göreceğiz. Batı tarafı, doğu tarafı ve kripto tarafında. Şimdi fiyat performansları var. Bu ekranda gördüğümüz yerde burada sarı renkte olan VIX endeksi var ve en yüksek olarak da zaten kendisini göstermiş durumda. Onun altında da hemen baktığımızda Ethereum'u görüyoruz. Evet, şimdi burada sıfırın üstünde olduğu için ciddi anlamda fiyat performanslarında aslında bir hareketlilik var ve burada en çok Ethereum'un ayrıştığını görüyoruz. Önemli noktalardan biri S&P 500'e en alt seviyelerde, eksi seviyelerinde göstermiş kendini. Peki, burada aşağı indiğimizde korelasyonları görüyoruz. Bitcoin ve Ethereum korelasyonlarını. Endekslere baktığımızda Bitcoin eksi 0.48 iken Ethereum'da eksi 55 gösteriyor. Bu ne demek? Ne demiştik VIX endeksi için? Korku endeksi aslında bunların arasındaki durumu gösteriyor. Bitcoin biraz daha iyimser bir noktada Ethereum'a göre korku endeksi olarak. Dolar endeksiyle Bitcoin ve Ethereum'u görüyoruz. Bitcoin 0.87'yi gösterirken Ethereum 0.88'i gösteriyor. Başlarında eksi var. Dikkat edelim buna. Buraya S&P 500'e geldiğimizde işte önemli noktalardan biri bu. Bunu da az önceki endeksle zaten desteklemiş oluyoruz. Bitcoin'in %0.86, bakın yani burada başında eksi olmadığı için artı ve yüksek derecede gösteriyor. Ethereum'un da S&P 500'de 0.9 olarak gösteriyor. Yani Ethereum'un S&P 500'deki teknoloji hisseleriyle çok fazla korelasyonlu bir şekilde hareket etmediğini görüyoruz buradaki veriden. Bunu da size zincir üstü metrik olarak göstermek istedim. Şimdi Ethereum'u şöyle destekleyeceğim ben. Bakın yani bunlar hemen arka arkaya gidiyor. Bugün gündemde ve bültende de size bahsetmiştim. Ethereum'un Bitcoin'e göre daha güçlü bir kısmı var. En azından aktif adres sayılarını buradan görebiliriz. Şimdi hemen Twitter üzerinden de The Santiment'in atmış olduğu tweet ve görseli göstermek istiyorum. İlk önce görseli açıyorum size. Günlük aktif adres sayılarında bir artış gözüküyor. Bakın burada bir nokta belirlemiş ve ok işaretiyle yukarı yöne vermiş. Yükselen bir günlük aktif adres sayıları demiş Ethereum için fiyat düşüklüğünden sonra. Peki burada da zaten yukarıda İngilizce anlatıyor ama ben size Türkçe'ye çevirdim. En azından daha net anlaşılır olmasa da ben anlatıyorum size burada <laughs> ekran görüntülerini. Şimdi burada bir yükseliş eğilimi bullish ayrışması yarattı diyor. Aslında bu anlık fiyattan kaynaklı aktif adres sayılarının artmasından bahsediyor. Bullish dediği nokta bu. Evet, şimdi geçiyorum Bitcoin'in teknik analizine. Bakın 3. token'ımız yani coin'imiz bugün ne? Ethereum'dan sonra göreceğiz birazdan hep birlikte. Evet, Bitcoin'e geldim. Bitcoin'e Bollinger'ı ekledim. EMA'ları kaldırdım. Burada ortalama, hareketli ortalamayı da kaldırdım. Direkt Bollinger'ı açtım ve burada benim yatay trend çizgilerimi yine görüyorsunuz. Bir yatay trend çizgisi daha ekledim. Onu da hemen söyleyeyim. Yeni olanı göstereyim burada size. O da yakınlaşayım biraz daha.
43.971 dolar olarak gözüküyor. 4 saatlik grafik Tether üzerinden, Bitcoin Tether üzerinden bakıyoruz. Şimdi Bollinger'a geldiğimizde burada Bollinger'ın daraldığı bir nokta vardı. Tepki vermesini beklediğimiz. Yakınlaşıyorum hemen. Zaten birlikte grafiği incelerken görmüştük. Yeni burada tepki vermesini beklediğim diğer direnç noktasını çizdim. Daraldığı noktada da bakın şurada benim belirttiğim bir rakam var. 39.247 dolardan bahsediyorum. Buradan tepki vermesi ve yukarı eğilimi gerçekleşmesi gerekiyordu. Buradaki kanal daralmasından sonra tekrar bir satış geldi 26 Nisan'da. 26 Nisan'dan da burada beklediğim 39.254 doları gördükten sonra tekrardan ortalama fiyatın üstüne çıkmaya çabalıyor. Buradaki diğer hemen şöyle yapalım. Diğer nokta bizim için çok önemli. Yani şurada kendini destek aradığı yer 39.247 dolar destek arayacağı nokta. Zaten şu anki fiyatlanması da 39.471, yani desteğin bir tık üstünde. Buradan da biraz daha alım eğilimi gelirse yukarı yönlü hareket edecek diyoruz ama şu an kendini bu kanal arayışında zorladığı bir noktada Bitcoin baskılanma olduğu için bakın burada şu anda da gördüğümüz noktada zaten çok fazla hacim olmadığını görüyoruz Bitcoin için. Evet, geçiyorum hızlı bir şekilde Ethereum'a. Ethereum'da yine EMA'larım açık, hareketli ortalamam açık, üstsel hareketli ortalama ve kapanışlar var. Burada yatay trend çizgilerim var. Bir sonrakinde zaten bunları değiştiriyor olacağız zaten. Diğer indikatörleri de kullanırız. Altta her zaman açık olan MACD, Stoch RSI ve RSI göstergelerimiz var. Buraya bakarak da aslında bir kanala sıkıştığını görüyorsunuz. Şimdi Ethereum biraz daha iyimser davranmaya çalışıyor. Uçlar biraz yukarı yönlü hareket etmiş RSI'de ve Stoch RSI'da. Alttaki veriyi biraz daha kapatayım. Şimdi fiyat performansına yaklaşıyorum. Hemen 4 saatlik Tether üzerinden bakıyoruz Ethereum için. Burada da yine tepki vermesini beklediğim 2756 dolar var Ethereum'da. Bu destek seviyesi geri çekilme seviyesi olacak. Ama şu anda diğer benim destek seviyemden yer kapmaya çalışıyor. Yani yer kapmaya çalışıyor dedim, kendini oraya oturtmaya çalışıyor diyelim. 2882 dolar Ethereum için şu an bir destek seviyesi. Şu anki de zaten 2894 olarak fiyatlanıyor. Geri çekilirse 2882'ye kadar geri çekilebilir diyorum şu an. Çok kısa ve anlık fiyatlanmaları söylüyorum. Zaten mum hareketlerini görmüş oluyorsunuz burada. 4 saatlik kapanışları söylüyoruz. Tepki vermesini ve iyileşmesini beklediğimiz direnç sürekli bir direnç noktası haline getirdiği yer tabii ki 3000 dolar seviyesi Ethereum için. Bakalım Bu volatil havadan önce nasıl hareket edeceğiz? Yani şu anki fiyatlanma zaten gördüğümüz gibi ciddi anlamda satışlar gelip alımlar gelebilir ama en son bunlar biraz daha alım yönlü hareket etmiş. Hacim yoğunluğu burada da yok ama en azından günlük aktif adres sayılarına baktığımızda Ethereum Bitcoin'den daha iyimser bir havası olduğunu görüyoruz demiştik. Şimdi burada da Ethereum'da bir volatilite gerçekleşmiş. Bakın. Şurada aşağıda 25 Nisan'da bir alım geldikten sonra yukarı yönlü hareket edip 3000 seviyesinde kalmaya çalıştı. Yaklaşık bir gün sonra tekrardan aşağı yönlü bir satış geldi Ethereum'da ama yine kendini 2882 desteğin üstünde korumaya çalışıyor. Evet, geliyorum şimdi son teknik analize. O da Luna'yı aldık. Luna da bugün güzel bir fiyat performansı sergiledi. Ve fiyatlanması yine iyi yönde hareket ediyor. Kendini ayrıştırmaya çalışıyor. Bakın şurada kırmış olduğu bir düşüş trendi var. Burada bu noktadan sonra kendini yukarı eğilimini gösterdi. Bu da iyi bir performans. Buradaki yatay trend çizgilerimi koymadım. Hemen fiyatlanmaları söyleyeceğim kapanış fiyatlarına göre. Bakın şurada zaten 18 Nisan'dan sonra kendine güzel bir seviyeye attı. Hatta burayı birlikte atalım. Bu seviye önemli bizim için. Bakın 3 noktaya da değdiği 97 dolar seviyeleri var. 97 dolar seviyesinin üstünü görürse bizim için yukarı yönlü daha da iyi bir fiyatlanma sergileyebilir diyoruz. En geri çekilme yaşayacağı noktalardan biri de 75 dolara kadar düşebilir diyoruz. Ama şu anki bu fiyat performansı ile birlikte 75 dolara çekilmeyeceğini bir noktada stop loss koyarak engellemiş olabiliriz. Evet, teknik analizimiz de bugünlük bu kadardı. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.